Arkadaşlar merhaba. Bugün Karacabey'deyim. Şirin Evler'deyim arkadaşlar. Şirin Evler bu daireler. Bizim çektim daire arka tarafa önüne açık daire ona bakıyor. Şöyle manzara da önüne açık. Camiye bakıyor. Karşı tarafa Esentepe. Bu dolmuşlar burada servis zamı yapıyorlar. 3 tane dolmuş var burada arkadaşlar. Burada yan tarafa kahve var. A101 var arkadaşlar. Gerçi daire çekti. Dairede görsün, dairede görürsün arkadaşlar. Konumu falan güzel arkadaşlar. Eski daire bunlar ama bakım yaptığı zaman güzel. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daireye geçelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi daire içi çekti. Şu ikinci kat. Burada bir balkon var. Burada bir balkon var. Şu anda iki tane poşet sallandığı yerde. Burası abi. Önü açık. Şimdi kapama kapısı. Köşe bina. Geçen hafta bu dördüncü kat satıldı arkadaşlar. Bu ikinci kat. Ve biri saymasa bir iki. Yani üçüncü kat. Önü açık arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, burada başlıyor. Şöyle manzara göstereyim. Önü açık burası. Burada bir balkon var. Bunlar abi 2 artı 1 değil mi abi?
Evet abi.
Bu tuvalet mi abi?
Tuvalet banyo.
Burada şeymiş.
İki yatak odası oluyor.
Tamam, burada bir oda var.
Evet. En güzel oda bir tarafta.
Kapılar eski arkadaşlar. Kapılar zımpara olacak, değişecek bunlar. Şöyle. Burada bir odamız var.
Burada balkon var mı yok mu abi arka tarafta?
Var, balkon var orada.
Var değil mi?
He, var orada.
Tamam, hiç balkon rahatsız olmaz. Balkon açma. Dışarıda ben çekerim dışarıda. Burada da manzara var.